Tabii, tabii ki buyurun.
Gültekin Beyciğim, e, Yaşamdaşlık grubuna göstermek istediğin çalışmalar diye bir butonumuz, kutumuz var ya. Onun sağ tarafta en ucuna geldiğiniz zaman az sola alın farenizi, az sola, tam ucuna getirmeye çalışın.
Evet. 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 Şu, şu, şunu diyorsunuz, evet.
Aşağı, yok hayır aşağı. Biraz daha sola, yani tam ortalamanızı rica ederim. Evet, şimdi az daha sağa kaydırın lütfen.
Tamam. Buraya.
Fare, evet şimdi aşağı, evet budur.
Hı. Eklemek için sürükleyin diyorsunuz. Bir şey sürüklüyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Bakın, ha.
Bıraktığınız zaman subtopic olmuş oluyor.
Anladım. Yani şuraya tıklıyorsunuz. Evet. Bunun içerisinde konu eklerken de buna tıklıyorum.
Evet.
Buradaki bir metin site seçiyorum.
Bu içeride yapmak isteyin. Yani içeride bir düzenleme yapmak isterseniz sağda görünen o ok işaretine tıklıyorsunuz.
Evet.
Ama içeriden tekrar yeni bir kutucuk çıkartmak isterseniz tutup sağa doğru sürüklüyorsunuz.
Heh. Hmm. Böyle gibi.
Yok hayır. En uca geldiğiniz zaman fare butona dönüşüyor zaten. Göreceksiniz. Fare butona dönüştüğünde sağa tutup sürük. Evet.
Aynen.
Yes. Budur. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Şimdi sizden ricam bunları bir silin lütfen. Evet. Evet.
Bunu da mı sileyim?
Onu da silin lütfen. Çift tıklayıp sildiğiniz zaman içindeki yazıyı siler. Ama direkt kutucuğu tıklarsanız kutucuğu siler.
Hmm.
Şimdi Gültekin Güldal'ın altında yine fare butona dönüşecek. Yok, altında. Tam altına gelirsiniz.
Şurada.
Evet. Tutun lütfen oradan.
Evet. Tuttuk. Bir tane daha ekledik.
Aşağı doğru iler. Evet. Şimdi buraya yazmanızı rica edeyim ben sizden. Çalışma grubuna göstermek istediklerim.
İstediklerim mi?
Evet. Bu sizin ağınız olduğu için direkt kişiselleştirebilirsiniz.
Tamam.
Şimdi bize ne göstermek isterdiniz mesela Güldal Hocam? Yani mesela bizim çalışma grubumuza, yaşamdaşlık grubuna sizin anlatmak istediğiniz ve göstermek istediğiniz şey ne?
Yani bir tane mi? Ne bileyim, yani beğendiğim bir felsefi makale olabilir.
Yok.
Bir kitap olabilir. En son en son
Peki bize bize rica etsem bir, bir kitap, bir de en son izlediğiniz filmin e, fragmanını ekleyebilir miyiz beraber?
YouTube'da mı?
Mesela e, Google'a girmenizi rica edeyim. Biz de bununla ilgili bir kitap göstermenizi istiyorum öncelikle.
Hı hı. Bir saniye.
Evet. Kitap mı?
Şimdi buraya bu, bu, evet, bu bize göstermek istediğiniz yaşamdaşlıkla ilgili göstermek istediğiniz bir kitabı bulabiliriz buradan.
Ee, romantik dönem. Dur, bende onun kaydı vardı. Oradan baksam olmaz mı?
Tabii ki olur.
Ee, masa üstünde miydi? Şey diyor, felsefe, aydınlanma, devrim, romantizm. Bunun adını mı yapayım yoksa direkt P D F bile ekleyeyim?
P D F direkt ekleyebiliriz.
Yani önce adını ekleyeyim istiyorsanız.
Tamam.
Efendim? Pardon.
Fulya'cığım ben de.
Burada. Buraya mı ekleyeceğim? Pardon. İsmi aldım. Çalışma grubu göstermek istedim.
Evet. Şimdi göstermek, devamını yazabilir miyiz beraber?
Yazdık.
Çift tıklayın lütfen yazının üzerine.
Evet. Göstermek dedik.
Evet, göstermek istediklerim yazıyor sanırım.
İstediklerim de ama yazıyor da ekran küçük olduğu için galiba buton çıkmadı.
Olsun, problem değil.
Onu büyütebiliyor muyum?
Şimdi oradan tutup büyütebiliriz. Ama onu bir sonraki aşamada yapalım.
Evet.
Şimdi evet, tam butona dönüştüğünde tekrar sağ tarafa kutucuk çıkartabiliriz.
Peki. Evet, çıkardım.
Evet. Dedik ki e, ismi neydi kitabımızın?
Aydınlanma, devrim ve romantizm. İşte kopyaladım.
Romantizm. E, parantez içinde de kitap yazabilir misiniz? Kitap P D F.
Evet.
Şimdi Gültekin Hocam ne yapacağız biliyor musunuz? Sizin o az önceki dosyanızda olan P D F'i sürükleyip bu kutunun üstüne atacaksınız.
Hmm, tamam. Copy paste yapsak olmaz mı?
Olur ama bu en kolayı. Yani copy paste sizin işiniz zor.
Peki.
Yani C T R L C yapın.
Yok, ben bunu
O zaman C T R L C yapalım.
yok, şimdi ekran paylaşıyorum ya şu anda mesela. Ekran paylaşınca benim bağla yaşamdaşlık şey sayfam gitti. Kontrol ha, tekrar bunu getirip bunun içerisine mi atayım?
Tamam. Evet. Şimdi şöyle yapacağız.
Çift tıklayarak. Hı.
Yok, şöyle olacak. Az önceki klasöre tekrar gelmenizi rica edeyim.
O zaman şöyle yapacağım.
P D F'i görelim.
Ha, şimdi alacağım, böyle sürükleyeceğim.
Evet.
Bu zaman şöyle olacak.
Budur hocam.
Tamam.
Evet. Ha, bunu yapmak için şimdi bizden bazı eklentilerimiz kapalı olacak.
Hı hı. Hı.
Çünkü e, siz premium değilsiniz. Ama bunu çözmek için de şöyle yapıyoruz.
Evet.
E, bu kitabın internet üzerinden bir linkini bulabilirsiniz. Onu buraya ekleyebiliyorsunuz.
Kitabın internet üzerinden. Tabii benim bu P D F ile kitabın e, yayıncısından linkini bulabilirim.
Şöyle, e, kitabın e, zaten şöyle, eğer biz bunu koyarsak telif problemi olabilir hocam. Yani sonuçta evet.
Telif problemi olur. Aynen.
O yüzden de e, biz internetten bulursak daha sağlıklı oluyor hocam.
<laughs>
Yoksa başımıza ilerleyen süreçte bela açabilir.
Tamam. Yani buraya P D F demeyelim.
Şimdi
Bunu düzeltelim.
aynen. Aynen.
Tekrar içerisinde evet, kitap link diyelim.
Kitap link diyebiliriz.
Link dedik. Böyle daha iyi oldu. Ee, bunun da bir linkini açayım.
Orada size çok güzel bir şey yapacağız hocam. Onu da göstereceğim.
Aydınlanma, devrim ve romantizm. Bak hemen P D F diye çıkıyor bile. <laughs> Korsan, korsan her tarafta ayrıntı yayınları.
Aynen, P D F'le de çıkıyor.
Korsanlık her tarafta. Ne yapalım? Kitabı aldım. altı yüz sayfa. Yani indirimi fiyattan aldım. Kitap geldi.
Öyle mi?
İki gün sonra arkadaşlar gruba P D F'ini attılar. Dedim ya bunu şimdi iki gün önce alsaydınız. Şimdi kitabı değil, P D F'ten çalışıyoruz kitabı. Evet, bunun linkini kopya yapıyorum.
Aynen hocam.
Ee, geliyorum buraya. Bunun içerisine mi yine
Evet, şimdi üstünü sağla tıklayın lütfen hocam.
üstünü sağla tıkladık. Evet.
Evet.
Bu mu?
Aşağıda artı işareti var hocam.
Hangisi?
Solda.
Şu artı işareti. Evet.
Evet. Onu tıkla.
Buradan tıkladım.
Şurada yukarıda tekrar link var hocam.
Şu linke.
Sağ. Evet.
Evet.
Hyperlink.
Buna da evet.
Buraya C T R L V yapmanızı rica ediyorum.
Evet.
Enter'a basın hocam.
Evet.
Tamam.
Oldu mu?
Olmuştur. Az önce kayboldu. Ha, çıktı galiba ayağında. Evet.
Bir şeyler.
Tıklar mısınız bir oraya hocam?
Şu mu?
Ha, yok. Tekrar yapalım hocam. Sağla tıklayın lütfen hocam. Evet. Şu, evet şimdi az önce yani çıkmış görünüyordu ama ben de.
Evet.
Tekrar Enter'a basar mısınız hocam şeyin üzerinde?
Dur bakayım. Link, linki var aslında.
Hyperlink'in üzerinde.
Evet.
Tamam. Bir tekrar Enter'a basabilir misiniz linkin üzerindeyken hocam?
Şunun üzerindeyken.
Evet, linkin üzerindeyken.
Hmm, alt konu olarak çıktı.
Tamam. Şimdi tekrar yukarıdaki orayı sağla tıklayalım hocam.
Evet.
Ee, şu yukarıda link var hocam. Oraya bir tıklayabilir misiniz rica etsem? Şu aydınlanma da, evet.
Şuna mı?
Orayı tıklayıp Enter'a basabilir misiniz?
Hmm. Bastım.
Şu an linki çıkartmıyor size ama şu en, e, hocam iki sağdaki yere tıklayabilir misiniz?
Şu mu?
Evet.
Evet. Buraya copy paste mi yapayım?
Hmm. Evet. Konu bulunamadı diyor. Tamam. Biz buranın sorununu bir kontrol edelim hocam. Bu şu an sizlik bir problem değil. E, sürümle alakalı bir problem.
Hmm.
Ama böyle yapıyorsunuz hocam. Yani şu an linklenmiş gibi düşünebilirsiniz.
Bak. Evet. Yani buraya tıkladığımda bunun linklerini göreceğim yani.
Sen...
Değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Şuradan bunları görmüş olmam lazım ya da şuradan mı?
Evet. Soldan görüyor olacaksınız hocam.
Sol.
Artıyı tıklayın hocam. En soldaki dünya işareti var. Evet.
Hı.
Hyperlink'e gelebilirsiniz.
Evet. Sola. Evet.
Evet, çıktı. Gözüküyor burada aslında ama.
Aynen. Tamam. Şu an zaten aslında link ekli, sadece iki kişi aynı anda yaptığımız için bazen sorun yaşıyoruz.
Ha, belki. Tamam, bunları kapatıyorum değil mi?
Burada var mı bize sormak istediğiniz bir şey?
Ya öğrendik ya. Böyle daha iyi öğreniyoruz. <laughs> Ya başka türlü yok.
Böyle yapacağız hocam. Yani siz de atıyorum her hafta her hafta bir alt başlık eklediğiniz zaman biz size bir on beş yirmi dakika eşit ediyoruz.
Bu haftaki görevimi tamamladım yani.
Henüz değil hocam, bir iki tane daha madde eklemenizi isteyeceğiz. Yani biz size ki, biz kitabı aldık şimdi sizden.
Yok yok şey.
Bununla alakalı atıyorum bize bir mesela şimdi sizden bir video isteyeceğim. Mesela YouTube'a girebilir misiniz hocam?
Sedat Peker'in videolarına giriyorum. Nerede bir bakayım ya.
Buradan bize e, göstermek istediğiniz bir şey olur mu hocam? Herhangi.
Ha, burada göstermek istediğim bir şey.
Atıyorum mesela bir Türker Hoca'nın konuşması olur, bir bir şey olur. Yani sadece bir örnek beraber yapmak için.
Ha, tabii. Olur, aboneliklerimde var ya. O da olabilir. Şu da olabilir.
Şöyle yapalım hocam. Ben size daha kestirme yolunu göstereyim mi hocam?
Tamam, söyleyin.
Zihin haritasına gelebilirsiniz.
Hmm, çıksa. Nerede bu zihin haritası? Evet. Geldim.
Şimdi hocam çalışma grubuna göstermek dediğimiz alana bir tane daha alt, alt topik açalım.
Evet.
Evet.
Açtık.
Şimdi buraya Türker Kılıç YouTube konuşması yazabilirsiniz hocam.
Evet.
Şimdi tekrar bir yukarıya tıklayıp şeyin alanı boşaltmak için.
Biraz büyütüm ben ya. Gözlerim zor görüyor. <laughs> Küçültmüşüm bunu. Ya vallahi.
Estağfurullah.
Sizi de
Hocam şimdi şu çalışma grubuna göstermek. Heh, tamam. Şimdi sağla Türker Kılıç YouTube konuşmasını tıklamanızı rica edeceğim.
ha, tıkladım. Evet.
Hocam şimdi e, hemen söyleyeceğim size. Cloud değil. Şu artıya tıkladığımız zaman hocam global'in yanında web U R L'nin yanındakini, evet orası sanırım.
Bulut. Hı.
Ee, orada Tür Türker Kılıç diye bir aratabilir miyiz?
Yüklenen dosya.
Muhtemelen burası olmayabilir ama yine de biz bir şansımız deneyelim. Değil.
Yok diyor.
Tamam. O zaman şöyle yapacağız hocam. Şu üç e, noktanın olduğu yer var. En sağda.
Hı. Evet.
Ha, orada da değil. Ee, artı, artıya tıklıyoruz. Tamam ama art, Heh, tamam. Şimdi aşağıda multimedya var hocam.
Burada. Evet. Bağlantı var.
Doğru mu Fulya? Doğru yerde miyiz? Kamera işaretini tıklayacağız hocam.
Tamam.
Yes. Şurada YouTube var. YouTube yazıyor hocam.
Hı, evet.
Orayı tıklayıp oraya Türker Kılıç yazabilir misiniz?
Hı. Evet. O zaman şimdi çıkar herhalde. Enter deyince.
Evet.
Evet.
Burada mesela bir tanesini tıklamanızı isteyeyim hocam.
Tıkladık. Evet.
Biz buradan direkt izleyebiliyoruz hocam.
Hmm.
Yani böylelikle bir süre sonra aslında sizin ne düşündüğünüzü, neleri sevdiğinizi, nelerle örnek verdiğinizi daha net anlamış oluyoruz.
Tamam. Şimdi bu Türker Hoca'nınkini hep hepimiz bildiğimize göre bunu buraya eklemenin bir anlamı yok şu anda, değil mi?
Ha, tabii tabii ben sadece size örnek olsun diye gösterdim.
Örnek. Tamam. O zaman şimdi sizinle beraber gerçekten eklemek istediğim bir videoyu koyalım. Bunu kaldıralım.
Tamam. Şimdi tekrar C T R L Z yapabilirsiniz hocam. Bir biz söylemeyelim. Bir isterseniz siz hatırladığınız kadarına bir devam edin. Eğer bir yerde takılırsanız biz size yardım edelim.
Hmm, tamam. Bu kere bunun ismini değiştireceğiz. Değil mi?
Evet.
İsmini yalnız bilmiyorum. İsmini bul- bulayım önce. Aboneliklerimden. Nerede benim aboneliklerim? Şuradaydı. Hmm, niye çıkmadı bu aboneliklerden? Hmm. Söylüyorum felsefe benim. Evet. Buradan herhangi bir tanesini seçeceğim.
Tabii.
Ee, ne diyeyim? Ahlak felsefesine giriş. Yok da Türker Hoca'nın en sevdiğini bulayım. Nerede bakayım? Gelemedi, gelecekti.
Ben bugün yanındaydım hocam.
Spinoza ve bilgi kuramı. Heh. Spinoza'nın bilgi kuramı.
Şimdi hocam bunu sağla tıklayın lütfen.
Bunu evet.
Bağlantı adresini kopyala diyeyim hocam.
Kopyaladık.
Tekrardan Gültekin Hoca'nın mind mapping'ine gelebilirsiniz. Evet.
Benimki.
Şimdi buraya önce bir sağla tıklayın hocam.
Evet. Evet.
Artıya tıklayın hocam tekrar. Yukarıda artı var hocam.
Evet.
Aşağıda multimedya video. Video.
Şu.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi YouTube'a gelin lütfen hocam.
Tamam.
Burada C T R L V yapmanızı rica edeyim size.
Yaptık. Evet.
Enter'a basabilir misiniz?
Enter. Evet.
Evet. Budur hocam.
Evet. Bunun adını yazmama gerek yok.
İsterseniz yazabilirsiniz ama zaten orada başlık olarak yazıyor.
Ama direkt zaten açıldığını, evet, açıldı.
Başlık olarak yazıyor. Yani ben buradan şeyi okuyabiliyorum.
Okey.
Spinoza'nın bilgi kuramı Levent Safalı.
Kapalı. Evet.
Yani bu zaten yazdığı için başka bir şey yazmanıza gerek yok. Ama isterseniz yazabilirsiniz. Yani şöyle yapabilirsiniz mesela. E, videonun yine sağ tarafında fare buton olacak şekle getirebilir misiniz hocam?
Evet. Şimdi buradan sağ tarafa doğru bir e, insert topic çıkartalım hocam. Basılı tutup.
Hı hı.
Evet. Şimdi mesela burada diyebilirsiniz ki işte arkadaşlar on üçüncü dakikasına dikkat edin. Hani burada artık sizin yorumlarınızı alabiliriz hocam.
Ha, oluyor. Okey. Tamam.
Hani böyle sadece ekleyip bırakmanıza gerek yok. Bizi mutlaka hani buradaki deneyimimizi nasıl olacağını yönlendirirseniz çok mutlu oluruz. Yani diyebilirsiniz ki dokuz ile on iki arasında şunu anlatıyor, dikkat edin diyebilirsiniz.
Tamam.
Yaşamdaşlığı konuştuğu yer üçüncü dakika diyebilirsiniz.
Hı.
Bu tamamen sizin bizimle kurmak istediğiniz iletişime bağlı.